İstanbul Bağcılar'daki Toptancılar Çarşısı'ndan bu sabah saatlerinde alevler yükseldi efendim. Plastik ürünleri satan bir dükkanda başlayan yangın saniyeler içinde bitişik iş yerlerine de sıçradı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın neyse ki söndürüldü ancak e, hasar büyük, onu söyleyelim. T V yüz muhabiri Yunus Emre Demirkaya o hasarı yerinde görüntüledi. Ayrıntılar geliyor.
Bağcılar hareketli bir sabaha uyandı. altı otuz sıralarında İstoç'ta, toptancıların bulunduğu çarşıda bir dükkanda yangın çıktı. Alevler kısa sürede başka dükkanlara yayıldı ve o andan sonra da itfaiye ekipleri olay yerine gelerek büyük bir çalışma başlattılar. Tabii şükür diyelim, herhangi bir can kaybı yok ancak maddi hasar büyük. Kameraman arkadaşım Ömür Erbaş'ta olay yerine geldiğimizde ekiplerin halen çalışmaları devam ediyordu. Şimdi size etrafı, buradaki manzarayı gösterelim. Burası İstoç, İstanbul'da Bağcılar'da bulunan çok büyük bir toptancılar çarşısı. Burada envai çeşit malzemeyi bulabilirsiniz. yedi bin iki yüz dükkan var burada. Gerçekten büyük bir ticaret merkezi. İşte bu noktada alevler yükseldi. Sabah saatlerinde altı buçukta ekiplere ihbar geldi ve bir plastik malzemesi satan dükkanda bir kıvılcım çıktı ve dakikalar içerisinde de büyük alevlere dönüştüğü ihbarını alan ekipler derhal olay yerine geldiler. Bakın Ömür Erbaş gösteriyor sizlere, peş peşe yan yana çok sayıda e, dükkanın olduğu bir lokasyon burası. Biz onuncu ada bölgesindeyiz. Son derece büyük, binlerce metrekarelik bir araziye kurulmuş, İçerisinde çok fazla sayıda esnaf dükkanının, ticarethanenin olduğu bir merkez burası. İşte bu yedi bin iki yüzlük dükkana sahip alanda bir plastik malzeme satan dükkanda yangın çıktı ve hemen peşi sıra yanındaki dükkanlara da sıçradı bu olay. Tabii ekipler yangına altı buçuktan itibaren müdahale etmeye başladılar. Yaklaşık iki saat süren büyük çalışmanın ardından buradaki alevler kontrol altına alınabildi. Tabii yinelemekte fayda var. Herhangi bir can kaybı yok ancak maddi hasar büyüktür. Bakın yerlerde malzemeler, bazısı kurtarılmış, bazısı kurtarılamamış, küle dönmüş durumda. Birçoğu plastik, elyaf malzemeler bunlar. Yani yanmaya oldukça müsait malzemeler. O yüzden burada ekiplerin işi bir hayli zordu. Ancak iki saat gibi bir süre içerisinde sekiz buçukta alevler kontrol altına alındı. Şu anda da soğutma çalışmaları devam ediyor. Buraya özellikle itfaiye ekipleri merdiven uzatmışlar yukarıya. Şu an orada halen soğutma çalışmaları yapılıyor ve küle dönmüş moloz yığınları da e, ekiplerin elindeki envanterle, materyalle kırılarak yere doğru düşürülüyor ki daha sonrasında burada buraya gelecek olan dükkan sahipleri herhangi bir kaza yaşamasınlar diye. Yedi bin iki yüz dükkandan söz ediyoruz. Bunlardan on yedisi hasar almış durumda. on yedisi ne yazık ki küle döndü. Olay yerine tabii İstanbul Valisi Davut Gül de geldi ve açıklamalarda bulundu. Böylesi büyük bir alanda yedi bin iki yüz dükkanın bulunduğu, İstoç'ta aslında on yedi dükkanla bu işi kurtarmamız büyük bir mucizedir. Facianın eşiğinden dönüldü dedi. Gerçekten de haklı kendisi, çünkü etrafımıza baktığımızda onlarca dükkan var. Hepsi toptancı, birçok malzeme satıyorlar ve yedi bin iki yüz dükkanın bulunduğu bu alanda ne yazık ki on yedi dükkan küle döndü ve maddi hasar oluştu. Şu an için burada bölgede e, iş kontrol altına alınmış durumda. Tabii esnaflar geliyorlar, dükkanlarını ziyaret ediyorlar. Malzemelerini kurtarmaya çalışanlar var. E, tahliye çalışmaları devam ediyor. Tabii işin e, malzeme boyutundaki tahliye çalışmaları. Çünkü yerlerde son derece ıslak görüyorsunuz. E, itfaiye ekiplerinin kullandığı malzemelerle köpükler de oluşmuş durumda. Bu yüzden buradaki e, soğutma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Yangının plastik aksamdan, e, plastik dükkanında elektrik aksamından çıktığı ifade edildi ve ara sıra patlamaların da meydana geldiğini söyleyebiliriz. Tabii Bağcılar'a baktığımızda buradaki insanlar özellikle sabah saatlerinde patlama sesleriyle uyandılar ve korku dolu anlar yaşadılar. Çünkü bu malzemelerin birçoğu patlamaya müsait malzemeler. O yüzden zaman zaman patlama sesleri, yer yer binalarda artık ısıya dayanamayarak çökmeler meydana geldi. Buradaki insanlar bunlara da şahitlik ettiler. Ancak ekiplerin iki saati bulan e, yoğun çalışması sonucunda e, on yedi dükkan e, ağır hasar aldı. Ömür Erbaş gösterdi sizlere. Ancak herhangi bir can kaybı yaşanmadı ve şu an için burada e, her şey kontrol altında diyebiliriz. Tabii maddi hasar e, özellikle esnafın e, ve buraya gelen bilirkişilerin yapmış olduğu çalışmalardan sonra da belli olacaktır diyerek sözü merkeze bırakabilirim.